Merhaba, bugün sizlerle ne kadar çok silgim varsa o kadar takipçim oluyor. Şöyle silgi kutumuz burada. İyi, böyle tatlı bir sepetim var. Bunda kaç tane silgim varsa o kadar takipçim olacak. Şimdi bunlar reklam değil bu arada.
Bu araba benim olsun.
Şöyle bir silgim var. Bir.
Nasıl?
Reklam değil, bunların hepsini kendi paramla aldım. Bir.
Aynen öyledir.
İki.
Mor resmi. Mini mor resim.
Üç.
Senin keçeli kalemin var mı? Var. Versene.
Dört.
Şevşenko imza getiriyor.
Beş. Altı.
Oldu mu?
Yedi. Sekiz. Dokuz.
Muhammed Squid Game nasıl yazılıyor lan?
On.
Uy, bu ne yaptın?
Bir tane de yere düştü. Şurada.
Muhammed, Squid Game nasıl?
On bir.
Bunda Squid Game kartları var.
Su kut su kut su kut su su kut su.
On bir. On birinciyi de koyduğumuza göre şöyle sayın.
İmza attım.
Bir, iki, üç, dört.
Squid Game'in imzası on yirmi beş T L.
Bu şekilde on bir tane silgim var.
Squid Game'in imzası.
on bir, on bir kişi abone olsun. Çabuk. Çabuk kanal.
Su kut su kut su kut.
Yorumlarda buluşalım.